Çanakkale Savaşı'ndan söz ederiz değil mi? Çanakkale'yi geçilmez kıldık değil mi? Çanakkale'nin her karışında binlerce şehidimizin, gazimizin acısı, gözyaşı, kanı var değil mi? Evet. Çanakkale'yi bin dokuz yüz on beşlerde geçilmez kıldık mı? Evet. Yedi düvel geldi mi? Evet. Yedi düvele karşı mücadele ettik mi? Evet. bin dokuz yüz on beş on altı Çanakkale Savaşları'nda Çanakkale'yi bu ülke, bu ülkenin vatandaşları geçilmez kıldılar. Milli irade oydu. Ama ne oldu? Sonra bir dönem değişti. Bir dönem değişti. Bir kişi çıktı. Dedi ki o gemileri serbest bırakın gelsinler. bin dokuz yüz on sekiz. O mücadele verdiğimiz Çanakkale geçilmez dediğimiz Çanakkale'den o savaştığımız bütün gemiler